Değerli izleyicilerimiz, İstanbul'da gündemi tutmaya devam ediyoruz. Yine esnaflarımızı ziyaret ederken değerli bir abimizin yanına geldik. Bakalım esnaflarımızın durumu İstanbul'da nasıl, neler yapıyorlar? Önce kendisini bir tanıyalım. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Murat Kılıç, e, aslen Tokatlıyım. Avlunlar kasabasında. E, aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıldır İstanbul'da ikamet etmekteyiz, Bağcılar'da. Dizel pompa enjektör, e, dizel araçların yakıt sistemiyle alakalı çalışmaktayız. E, faaliyetlerimizi bu şekilde yürütüyoruz.
Evet. Peki e, sektörde zorluklarla karşılaşıyor musunuz? E, işlerinizin durumu nasıl?
Şimdi sektörde şöyle, e, fiyatların enflasyona dayalı olarak, e, döviz kuruna dayalı olarak fiyatlarda bir artış me- mevcut maalesef. E, insanlar ister istemez e, zorlanıyorlar. Ne kadar da e, alım gücü için hükümet maaşları yükseltse de, işte asgari ücreti belli bir orana getirse de <clears throat> e, parça maliyetlerimiz e, maalesef yükseldi. Kur kaynaklı olsun. E, pandemiden pandemi sürecinden sonra e, her istediğimiz malzemeyi, orijinal malzemeyi istediğimiz anda bulamıyoruz. Tedarik sıkıntıları yaşıyoruz. Ee, bunun bunu ben şeye bağlıyorum. Ee, dizel araçların yavaş yavaş e, kaldırılma süreci var. Belli bir süreç e, e, belli bir süreci bu şekilde e, değerlendiriyoruz ama e, bu ambargo olayı da yerli araç üretimiyle alakalı e, bazı firmaların Türkiye'ye bilinçli olarak parça e, göndermediğini, yani statik olarak stratejik bir e, ambargo olduğu, ambargo sürecinde olduğunu e, olduğunu görüyorum.
Baskı yap diyorlar.
E, Bunları hep birbirine üst üste koyduğumuz zaman ortaya maalesef e, bu enflasyon süreci tabii fiyatlar dolayısıyla yükseliyor.
Fiyatlar yükseliyor.
E, Ciddi şekilde oranlar yüksek maalesef.
Peki Murat Bey, dizel araç kullananlara buradan neler söylemek istersin pompalıla ilgilendiğiniz için?
Şimdi dizel araç kullanan arkadaşlara e, yani belli periyotlar içerisinde araçta belli bir belirtiler, siyah duman belirtileri vesaire durumlar olduğu zaman hava kirliliği, yakıt ekonomisine zarar vermemek, ülke ekonomisine zarar vermemek adına belli periyotlarda bakıma gelmelerini tavsiye ederiz. Yakıtı her yerden almamalarını, güvenilir, e, bilindik yerlerde e, yerlerden almalarını. Tabelanın benim açımdan bir önemi yok. Yani firma ismini zikretmeye gerek yok. E, Güvene dayalı. Onu da insanlar maalesef bilemiyor ama mümkün mertebe herkes kendi çevresinde e, güvendiği, bildiği yerlerden yakıt almalarını tavsiye ederim acizane.
Markalardan alsın. Peki son olarak var mı eklemek istediğiniz bir şey?
E, son olarak eklemek istediğimiz bir şey, e, malum seçim sürecindeyiz. E, Kim hak ediyorsa, kim daha iyi ülkemize işte belediye olsun, yerelde olsun, genelde olsun daha iyi hizmet verecekse onların kazanmasını e, temennimiz. Vatandaş olarak biz elimizden gelen sandık önümüze geldi mi görevimizi yapacağız. Hayırlısı olsun memleketimiz için.
Peki, çok teşekkür ettim ayırdığınız zaman için.
Rica ederim. Hayırlı işler size de.